Sevgili boğalar, 21 Eylül 2024, sizin için hem kişisel hem de profesyonel anlamda önemli gelişmelerin yaşanacağı bir gün olacak. Gökyüzündeki enerjiler, özellikle ilişkilerinizde ve kariyerinizde yenilikçi düşünme, derinleşme ve istikrar arayışını öne çıkarıyor. Bugün hayatınızdaki temel dengeyi koruma ihtiyacınız artarken, hem duygusal hem de maddi güvenliğinizi sağlama konusunda kararlı adımlar atmanız gerekecek. Genel gökyüzü durumu. Bugün Uranüs'ün burcunuzdaki etkisiyle hayatınıza yenilikçi fikirler ve ani değişimlerle karşılaşabilirsiniz. Uranüs, uzun süredir devam eden düzeninizi sarsarak sizi daha özgür ve bağımsız kararlar almaya teşvik ediyor. Ancak bu değişim, özellikle boğa burçları gibi sabit enerjilerle donatılmış olanlar için zorlayıcı olabilir. Yine de bu fırsatlar, sizi konfor alanınızın dışına çıkararak gelişim alanlarına odaklanmanızı sağlayacak. Özgürlüğünüzü ve kişisel alanınızı koruma arzusuyla, hayatınızdaki ilişkilerde ve iş hayatınızda yeni denge kurma fırsatları bulacaksınız. Bunun yanı sıra, Venüs'ün uyumlu etkisi sosyal ilişkilerinizde daha sıcak ve yapıcı diyaloglar kurmanıza yardımcı olacak. Bugün, özellikle sevdiklerinizle vakit geçirirken ilişkilerinize daha fazla önem verebilir, iletişiminizi güçlendirecek adımlar atabilirsiniz. Aşk ve ilişkiler, duygusal bağlar ve romantik ilerlemeler. Aşk hayatınızda, Venüs'ün olumlu etkisiyle duygusal bağlarınızı güçlendirebileceğiniz bir dönemdesiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha derin ve anlamlı konuşmalar yapma fırsatını yakalayabilirsiniz. Bugün, ilişkinizdeki sorunları çözmek ve geleceğe dair önemli kararlar almak için harika bir gün. Duygusal açıdan kendinizi daha açık ifade edecek ve partnerinizle bağlarınızı daha da sağlamlaştıracaksınız. İlişkinizde denge ve güven duygusu ön planda olacak. Bekar boğalar için ise yeni romantik fırsatlar gündeme gelebilir. Sosyal çevrenizde tanışacağınız biriyle güçlü bir bağlantı kurabilirsiniz. Ancak bu dönemde ilişkilerinizi aceleye getirmemeli ve karşı tarafı daha iyi tanımaya özen göstermelisiniz. Bugün romantik anlamda ilerlemek için mükemmel bir fırsat sunuyor. Duygusal olarak açık ve dürüst olmak ilişkinizin geleceği için oldukça önemli. Kariyer ve iş hayatı, yaratıcı fırsatlar ve stratejik başarı. Kariyer alanında bugün Uranüs'ün burcunuzdaki hareketiyle yaratıcılığınız ve yenilikçi düşünce tarzınız ön plana çıkıyor. Mevcut iş projelerinizde yaratıcı çözümler bularak iş arkadaşlarınızın takdirini kazanabilirsiniz. Uranüs, kariyerinizde yeni kapılar açmak ve size daha özgür çalışma alanları yaratmak için güçlü bir etki yaratıyor. Özellikle uzun vadeli projelerde başarı elde etmek için yaratıcı düşünme becerilerinizi kullanmanız gerekecek. Eğer kariyer değişikliği düşünüyorsanız, bugünün enerjileri bu konuda size yeni fırsatlar sunabilir. Yaratıcı sektörlerde çalışan boğalar için bu dönem, yeni iş projelerine başlama ve önemli başarılara imza atma fırsatlarıyla dolu olacak.
Bugün aynı zamanda liderlik becerilerinizi göstereceğiniz bir dönem olabilir. İş arkadaşlarınızla yapıcı diyaloglar kurarak işbirliğini artırmak, kariyerinizdeki yükselişinizi hızlandırabilir. Finansal durum, planlı harcamalar ve uzun vadeli yatırımlar. Finansal anlamda bugün dikkatli olmanız gerekiyor. Uranüs'ün geri hareketi, maddi durumunuzu yeniden gözden geçirmenizi ve harcamalarınızı kontrol altına almanızı gerektiriyor. Bugün, ani harcamalardan kaçınmalı ve maddi güvenliğinizi sağlama odaklı adımlar atmalısınız. Uzun vadeli yatırımlar yaparak finansal istikrarınızı artırma fırsatı yakalayabilirsiniz. Ancak, yatırımlarınızı dikkatle planlamalı ve riskli kararlar almaktan kaçınmalısınız. Finansal başarıya ulaşmak için stratejik adımlar atmanın tam zamanı. Bilinçli harcamalar yaparak maddi anlamda daha sağlam bir zemine oturabilirsiniz. Bugünün enerjileri, sizi uzun vadeli maddi güvenliğe yönelik fırsatlarla buluşturacak. Enerji ve sağlık, zihinsel ve fiziksel güçlenme. Bugün fiziksel enerjiniz yüksek, ancak zihinsel olarak kendinizi yoğun hissedebilirsiniz. Uranüs'ün geri hareketi, günlük stresle başa çıkmanız için yeni stratejiler geliştirmenizi gerektirebilir. Sağlığınıza daha fazla özen göstermeli ve kendinize dinlenme alanları yaratmalısınız. Düzenli bir yaşam tarzı benimseyerek fiziksel enerjinizi dengede tutmanız önemli olacak. Zihinsel olarak ise bugün daha dirençli olabilirsiniz. Özellikle iş ve kişisel hayatınızdaki zorluklarla başa çıkarken içsel gücünüzü daha fazla hissedeceksiniz. Stresi yönetmek için sağlıklı alışkanlıklar geliştirmeniz faydalı olacaktır. Bugün, zihinsel sağlığınızı güçlendirmek ve enerjinizi yenilemek için kendinize zaman ayırın. Sonuç, duygusal güçlenme ve yaratıcı başarı. 21 Eylül 2024, Boğa burçları için hem duygusal hem de profesyonel anlamda büyük fırsatlar ve güçlü dönüşümlerle dolu bir gün olacak. Hem iş hem de özel hayatınızda yeni fırsatları değerlendirebilir, yaratıcılığınızı kullanarak büyük adımlar atabilirsiniz. Duygusal dengeyi koruyarak, bugünün enerjilerini en iyi şekilde değerlendirmeniz mümkün.
Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.